Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çekiliş yapacağız. Bir önceki çekilişe tabi size gösteremedim. Çikleteyra çekilişimiz olmuştu, hatırlıyorsunuz. Bir de Jacarilla. Onları verdim. Bir de yine buraya notları aldım. Şöyle bir tane bundan. Tamam, bu 74 milyon. Bir tane bu. Bir tane 6 7. Bu. Şu Sahur falan var burada. Üstte çok bir şey yok ama yine göstereyim. Sadece şunların ikisi var. Bir saniye. Bakın. Sadece bunlar var. Şimdi size hangi çekiliş yapayım? Aklımda şey var size göre. <clears throat> Yani 6 7 olabilir. 6 7 olabilir. Bir de bundan. Bunların ikisi çekiliş size. Okul vardı, kusurunuza bakmayın da. Yani neyse. Hadi size bay bay. Çekilişe abone ol. Yoruma şey yani <clears throat> Roblox ismini yaz. Her videoma like, yani o videoya like at. Tamı tamına videoya 20 like gelirse size <clears throat> bu <clears throat> ve bunu çekiliş yapacağım. Ama 100 like gelirse bunu aranızdan birine vereceğim. <clears throat> Yanına hediye olarak da şunu verelim. 10 milyon veriyor, az. Neyse, hadi hepinize ay ay arkadaş. Hadi hepinize ay ay. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.